Herkese merhaba. Bugün R'nin tam kalbine, yani her şeyin başladığı o yere dalıyoruz. Konumuz R'da veri analizinin temel taşı olan vektörler. Aslında vektörlerde ustalaştığınız an R'nin o meşhur gücünü de tam anlamıyla kullanmaya başlıyorsunuz demektir. Şimdi veriyle uğraşmaya başladığınızda ilk aklınıza ne gelir? Elimde bir sürü sayı var, bir sürü isim var. Bunları nasıl bir arada tutacağım, nasıl yöneteceğim, değil mi? İşte vektörler tam da bu sorunun cevabı. R'nin bu en temel ihtiyaca verdiği harika, basit ve güçlü yanıt. Peki bugün neler yapacağız? Şöyle bir yol haritamız var. Önce R'daki vektörlere bir giriş yapacağız. Sonra nasıl oluşturulup incelendiklerine bakacağız. Elemanlarına nasıl erişip değiştireceğimizi göreceğiz. Ardından işin en eğlenceli kısımlarından biri koşullarla veri filtrelemeyi öğreneceğiz ve son olarak da bu vektörlerle nasıl analiz yapacağımıza bakacağız. Hadi başlayalım. Harika. İlk bölüm R'da vektörlere giriş. Yani en temelden başlıyoruz. Hiç kod yazmaya başlamadan önce şu soruyu bir netleştirelim. Vektör dediğimiz şey tam olarak nedir ve neden R dünyasında bu kadar ama bu kadar önemli? Şöyle düşünün, bir vektör R'nin en temel veri kutusu. Tıpkı bir alışveriş listesi gibi, sıralı bir liste. Ama burada kritik, altın bir kural var. Bir vektörün içindeki her eleman aynı türde olmak zorunda. Yani ya hepsi sayı olacak ya hepsi metin. İkisini aynı vektörde karıştıramazsınız. İşte bu kural sayesinde R, vektörlerle yapılan hesaplamalarda inanılmaz hızlı ve verimli çalışıyor. Hadi gelin ilk somut örneğimize bakalım. Bakın, burada C fonksiyonunu kullanıyoruz. Bu C, combine yani birleştirmenin C'si. Elma, çilek, erik diyerek bir metin vektörü oluşturduk. Ve oluşturur oluşturmaz R'a hemen onunla ilgili temel bilgileri sorabiliriz. Mesela length dediğimizde içinde kaç eleman var diye sormuş oluyoruz. Cevap üç. Class dediğimizde de bu ne tür bir vektör diye soruyoruz. R da bize character yani metin vektör olduğunu söylüyor. Tamamdır, ikinci bölüm vektör oluşturma ve inceleme. Demek ki C fonksiyonu temel aracımız. Bunu anladık. Ama R'ın alet çantasında çok daha fazlası var. Gelin şimdi daha spesifik durumlar için vektör oluşturmanın diğer yollarına bir göz atalım. Vektör oluşturmanın pek çok yolu var. C fonksiyonunu zaten gördük, bu bizim jokerimiz. Assign diye bir alternatif var. İki nokta üst üste işaretiyle bir on gibi hızlıca tam sayı dizileri oluşturabiliriz. Seek fonksiyonu ki birazdan göreceğiz, çok daha karmaşık diziler için harika. Bir de wrap var, o da elemanları tekrar etmek için kullanılıyor. İşte seek fonksiyonunun güzelliği burada ortaya çıkıyor. Bakın ne kadar esnek. İster birden on beşe birer birer giden basit bir dizi oluşturun, isterseniz de beşten başla on beşe kadar git ama iki nokta beşer adımlarla ilerle deyin. İşte bu esneklik özellikle simülasyon yaparken veya belirli aralıklarda veri üretmeniz gerektiğinde hayat kurtarıyor. Peki, üçüncü bölümümüze geldik. Elemanlara erişme ve değiştirme. Vektörümüzü oluşturduk, içinde bir sürü veri var. Şimdi asıl soru, bu verinin içindeki tek tek parçalara nasıl ulaşacağız, onları nasıl değiştireceğiz?
Buradaki sihirli anahtarımız köşeli parantezler. Bakın, yeni bir meyveler vektörümüz var. Meyveler dört dediğimizde R'ya bana dördüncü elemanı ver diyoruz ve o da armudu getiriyor. Ya da meyveler C kapatıl iki değişkenli beş gibi bir aralık belirterek ikinci elemandan beşinci elemana kadar olan dilimi alabiliyoruz. Ve unutmayın, bu çok önemli. R'da indeksleme yani sayma birden başlar, sıfırdan değil.
Bir elemanı değiştirmek mi istiyorsunuz? Bundan kolayı yok. Diyelim ki dördüncü sıradaki armutu beğenmedik, yerine muz koymak istiyoruz. Yapacağımız tek şey meyveler dört eksi muz yazmak. Yani dördüncü pozisyona muz değerini ata diyoruz.
Ve işte sonuç. Vektörümüzü tekrar çağırdığımızda dördüncü sırada artık muzumuz olduğunu görüyoruz. Değişiklik anında yapıldı. Bu da bize vektörlerin statik, değişmez yapılar olmadığını, tam tersine dinamik ve kolayca güncellenebilir olduklarını gösteriyor.
Peki bir elemanı silmek istersek? Bunun için de çok şık bir yöntem var. Eksi işareti. Mesela meyveler eksi üç dediğimizde üçüncü eleman hariç hepsini göster demiş oluyoruz. Veya meyveler eksi G G bir dört ile ilk dört elemanı çıkar, geri kalanı göster diyebiliyoruz. Veri temizlerken çok işe yarayan bir numara.
Ve dördüncü bölüm, koşullarla veri filtreleme. İşte şimdi R'ın asıl gücünü görmeye başlayacağımız yere geldik. Artık veriye sadece bakmayacağız, ona akıllıca sorular sorup tam olarak istediğimiz cevapları alacağız.
Bunu yapmak için önce bir senaryo hazırlayalım. Diyelim ki elimizde öğrencilerin notları var. Notlar diye bir vektör oluşturduk. Bir de öğrenci numaralarını içeren öğrenciler vektörümüz var. Şimdi bu ikisini birleştireceğiz. Names of notlar eşittir öğrenciler komutuyla her bir nota karşılık gelen öğrenci numarasını bir etiket yani bir isim olarak atıyoruz. Artık elimizde çok daha anlamlı, isimlendirilmiş bir vektör var.
Peki filtreleme nasıl çalışıyor? İşte sihir burada. Diyelim ki yetmişten düşük not alan öğrencileri bulmak istiyoruz. Notlar küçük yetmiş dediğimizde R arka planda bir işlem yapıyor. Bütün notlara tek tek gidip soruyor. Sen yetmişten küçük müsün? Ve bize true ya da false değerlerinden oluşan bir liste döndürüyor. İşte bu true-false listesini bir maske gibi kullanarak orijinal vektörden sadece true olanları, yani koşulumuzu sağlayan öğrencileri çekip alıyoruz. Harika değil mi?
İşin güzelliği burada da bitmiyor. Bu koşulları çok daha dinamik hale getirebiliriz. Mesela sınıf ortalamasından yüksek not alan öğrencileri bulmak isteyelim. Bakın ne kadar zarif bir çözüm. Notlar, notlar büyüktür, mean of notlar. Tek bir satırda R'a diyoruz ki önce bütün notların ortalamasını mean hesapla, sonra bu ortalamadan büyük olan notları bana getir. İşte bu R'da kod yazmanın ne kadar güçlü ve ifade yeteneği yüksek olduğunu gösteren mükemmel bir örnek.
Geldik son bölüme, vektörlerle analiz yapma. Tamam, vektör oluşturduk, elemanlarını değiştirdik, istediğimiz veriyi filtreledik. Şimdi bütün bu öğrendiklerimizle veriden nasıl anlam çıkaracağız, ona bakalım.
R'nin içinde özellikle sayısal vektörler için hazır bir sürü analiz fonksiyonu var. Sum ile hepsini toplayabilir, min ile ortalamasını alabilir, medyan ile tam ortadaki değeri bulabilirsiniz. Min ve maksimum ile en küçük ve en büyük değerleri verir. Sort ile sıralayabilir ve summary ile de hepsine tek seferde kuş bakışı bakabilirsiniz. Ve bu fonksiyonlar içinde summary kesinlikle bir süperstar. Size en çok zaman kazandıracak komutlardan biri. Diyelim ki elimizde boy ölçülerinden oluşan bir vektör var. Sadece summary boy yazıyorsunuz ve R size anında minimum, maksimum değerleri, ortalamayı, medyanı ve verinin dağılımı hakkında fikir veren çeyreklikleri, yani kısacası verinin tam bir özetini çıkarıyor. Yeni bir veri setiyle tanışırken ilk yapmanız gereken şeylerden biri budur. Peki bazen R size böyle bir uyarı mesajı gösterebilir. Uzun olan nesne uzunluğu kısa olan nesne uzunluğunun bir katı değil gibi. Panik yok. Bu aslında R'ın çok akıllı bir özelliği. Eğer farklı uzunluktaki iki vektörle matematiksel bir işlem yapmaya çalışırsanız, R kısa olan vektörü uzun olana yetişmesi için tekrar etmeye başlar. Buna recycling yani geri dönüşüm deniyor. Eğer kısa olan uzunun tam katı değilse R size bu uyarıyı verir. Aslında size şunu söylüyor. Ben bu işlemi yaptım ama sonuçlar beklediğin gibi olmayabilir, bir kontrol et istersen. Bu hataları önlemek için harika bir güvenlik ağı.
Evet, bugün gördüğümüz gibi vektörler gerçekten de R'da yapacağınız her şeyin ama her şeyin temeli. Onları oluşturmayı, değiştirmeyi, filtrelemeyi ve analiz etmeyi öğrendiğinizde aslında kendi verilerinizi keşfetmek için gerekli olan en temel anahtarı elinize almış oluyorsunuz. İster karmaşık bir istatistiksel model kurun, ister harika bir veri görselleştirmesi yapın, her şey bu temel üzerinde yükselecek. Peki şimdi bu bilgileri aldığınıza göre siz kendi verilerinize ilk hangi soruyu soracaksınız?